Bilgisayar mı? Oho, her şeyini bilirim. Biraz uğraşsam hacker bile olurum ben. Arabadan anlamak mı? Benim işim ya. Aslında istesem motoru söker yeniden takarım. Bitcoin'i bana soracaksın kardeşim. Bakma sen, paramız yok da onda oynayamıyoruz. Kombi arızası mı? Sakın servis çağırma, ben hallederim. Ekonomiyi en iyi ben biliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Doların gerçek değeri aslında 32 lira ama bakma 18 gibi gösteriyorlar. Ya bunların hepsi Amerikan oyunu. Boş vaktinde gel anlatayım ne dolaplar dönüyor. Eminim tanıdık gelmiştir bu sözler. Ne çok var değil mi etrafımızda bu insanlardan? Her şeyi çok bilirler ama kendilerince belli etmezler, mütevazı takılırlar. Neredeyse her konuda bilgileri vardır. Aslına bakarsan bu insanların belli başlı bazı ortak özellikleri vardır. Hiç okumazlar, hiç araştırmazlar. Çıkarlarına ne gelirse ona sorgusuz sualsiz inanırlar. Tartışma ve uzlaşma kültürü yoktur, gerilimden beslenirler. Her konuda bilgisi olduğunu düşünür, araştırma gereği duymazlar. Kısacası cahil insanların temel özelliklerini taşırlar. Peki böyle olmamak ve bu insanlardan kendimizi korumak ve arındırmak için biz ne yapmalıyız? Buyurun başlayalım. Öğrenmeye meraklı ol. Genel kültürünü pratik ve hızlı bir şekilde artırmak istersen bir kere öğrenmeye meraklı olmalısın. Eğer bu konuda iştahını kaybedersen genel kültürünü de artırman çok zor olur. Okuyan, araştıran kültürlü insanlara baktığında küçük bir çocuk gibi sürekli öğrenme halindedirler. Öğrenmek için yer ve zamanı dert etmezler. Neredeyse her ortamda bu ihtiyaçlarını giderebilirler. Bir otobüste, yolculuk esnasında, yatarken, yürürken, her yerde ve her an. Yeni insanlarla tanış ve onların hikayelerini öğren ve ilham al. Katılır mısın bilmem ama bence her insan bir kitap gibidir. Senin tarafından kapağı açılmamış ve okunmayı bekliyor. Tanıştın, hikayesini öğrendin. Tecrübelerini duydun ve sana değer katacak onlarca şey öğrendin. Bir nevi birden fazla hayat yaşamak gibi değil mi? Eğer kıymetini bilirsen her insan senin için hikayesiyle ve geliştirdiğin ilişkilerle bir anlamda zenginlik kaynağıdır. Okuma alışkanlığı edin. Günümüzde yoğun çalışma temposunda bunu söylemek ne kadar kolay, yapmak ne zor değil mi? Ancak gerçekten bu durumu ifade eden güzel bir söz var. Bilginin efendisi olabilmek için okumanın kölesi olmak gerek. Az da olsa günde en az 15-20 dakika mutlaka okumak gerekir. Ama düzenli okumak gerekir. Şayet bunu alışkanlık haline getirmeyi başarırsan zaten birkaç haftada fark edeceksindir. Nasıl mı? Konuştuğun kelimeler değişmeye başlayacak. Yeni kelimeler ve düşünceler beynini daha iyi çalıştıracak. Konuşurken kelime unutmayacak ve dağarcığın zengin olduğu için çok daha akıcı konuşabileceksin. Ayrıca her okuduğunda yeni bilgiler edindiğin için bilgiden kaynaklanan medeni cesaretin daha da artacaktır.
Hayata bakış açın değişecek. Not alma alışkanlığı edin. Özellikle cep telefonunun not alma özelliğini daha aktif kullan. Önemli bilgiler akla geldiğinde unutmamak için not alman gerekebilir. Yanında her daim kalem bulundurmaya çalış. Bilirsin, kalem kılıçtan keskindir derler. Uykudan uyandığın anda, yolculuk esnasında, araba kullanırken kısaca her an not alman gerekebilir. Aklımda tutayım, sonra yazarım deme. Çünkü inan bana nice önemli fikirler, yazılar ve şiirler bu şekilde gün yüzüne çıkmadan atıl bir maden cevheri gibi kaybolup gitmiştir. Entelektüel olmaya çalış. Bunun için her sanat dalıyla ilgili az da olsa o sanatın örneklerinden bilgi sahibi ol. Örneğin klasik müzik dinlemek hoş gelmese de bu alanda Mozart, Bach, Beethoven gibi birkaç müzisyenin hayatını öğren ve ünlü eserlerinden birer parçayı bir kez bile de olsa dinle. Ressamlardan bir ya da ikisinin eserleri hakkında malumat edin. Böylece söz konusu oldukları zaman kendini huzursuz hissetmezsin. Ayrıca bakarsın hoşuna da gidebilir. O alanla daha detaylı ilgilenmeye başlarsın. Sonuç olarak kültür parayla satın alınamayan bir şeydir. Onu edinmek ve kazanmak kolay değildir. Ancak bir kere onun kıvılcımı yandı mı bir daha onun ateşini söndüremezsin. Ayrıca Hazreti Mevlana'ya atfedilen şu sözü de unutmamak gerek. Kiminle dolaştığına dikkat et. Karga çöplüğe götürür, bülbül güle. Sağlıkla, muhabbetle kal.